Herkese iyi günler. Bugün yeni kuşlar aldım. Onları göstereceğim. Onlardan önce şöyle beyaz adanalarımızdan başlayalım. Balinalarımız. Bunu bugün inşallah sahiplendireceğim bakalım. Adanalarımız burada zaten. Beyaz Adana bakın. Maşallah çok güzel. Dişi ona göre biraz daha yaşlı ama güzel kuşlar yani. Bakalım bunda birkaç güne siyahımızla eşleyeceğiz. Beyaza da güzel bir beyaz bulursam güzel olacak. Bakalım. Burada balinalar. Yukarı geçelim. Kuşları saldım o yüzden. Burada şu an postamız var. Bir de kara kanatımız. Tepelilerin yavruları maşallah çok güzel olmuşlar. Bakın. Bunlar böyle. Postamızı da birazdan ben videodan sonra salacağım. Bu Adana'yı da sahiplendiriyorum. Bunu da salacağım kanadı bakalım. Gidecek mi kalacak mı? Postalarımız orada. Şeker kanatın biri orada. Biri burada aynen. Burada yumurtalar var, daha çıkmadı Adana yumurtası. Kara kanatlar burada. Şimdi buraya bu burayı böyle ortadan ikiye ayırabilirim. Bakalım duruma göre bakacağım. Burada İsrail bakıcılarımız burada. Kanat postamızın şurada yavruyu göstereyim. Bu da maşallah çok güzel oldu yavrum. Ama tek büyüyor, tek sorunu. Burayı kapatalım şimdi. Adanalara geçelim. Burada erkek Adana'mız. Bunlar da yumurtlayacak bakalım.
Bunların ikisi de erkek ama yan yana durdukları için sorun çıkmıyor. Saldırmıyor yani bu. Şimdi yeni kuşlara geçelim. Şöyle. Şimdi salacağım zaten kafese. Şöyle kanatlar böyle. Şöyle plakalı kuş. Şimdi ötekini gösterelim. O gösterdiğim erkekti. Bulgar. Bulgar kuşu. Bu da dişi. Dişi fazla iyi değil ama. Kanatlar böyle. Bunun kuyruğunda şöyle üç tane soku var. Şimdi ben bunları kafese salayım. Şu. O ara oraya çekilsin. Gel. Tamam gel. Çek kuşları. Evet. Bu erkeğimizi Japon eş için aldım. Bakalım bir deneme yapalım dedim. Bu da dişi, öylesine yanlarda aldım. Büyük ihtimal bunu sahiplendireceğim. Bu kuşlarımız böyle. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Herkese iyi günler, hayırlı günler.